Gel buraya gel, dinleme oradan. Sana diyorum.
Efendim baba.
Araban olmayınca zor mu geldi ateş peşinden koşmak?
Sanki kapıları üstüme kilitlemeyeceksin. Evden çıkabiliyor muyum?
Çık kızım. Kapı orada. Sallasan kendini kırk beş dakikada merkezdesin. Gerçi tepede güneş var ama olsun. E artık paran da olmadığına göre bu yaz beachlerde salınamayacaksın. Maazallah bronzlaşamazsın, sosyeteye yetişemezsin.
Bak çıkıyorum. Sonra...
Sonrası yok. Çık.
Gitsin. Görüşsün. Biraz eziyeti çeksin. Bak gör. Zul gelecek o çocuk için çektikleri.
Senin dediğin tutmazsa ben ne yapacağımı biliyorum.
Selam bayan.
Bayanı sevmiyorlar oğlum. Kadın diyeceksin.
Pardon. Bırakalım mı?
Ha yok ben size otostop çekmemiştim.
Otostop şahsa göre değişiyor mu kanka? Ben mi yanlış biliyorum yoksa? <laughs>
Piyangodan biz çıktık. Beğendiremedik herhalde.
Ya huysuzlanıyor. Kız şunun sesini.
Alo.
Kaydet artık ya. Annemin numarası bu. Neredesin?
İş buldum, çalışıyorum.
Ne iş ya?
İşte bilmiyorum, mandıra bozması bir yer işte.
O ne?
E, peynir yapılan yer.
Ne alaka?
Alara nasıl ne alaka ya? E, para kazanıyorum kızım.
Kim var yanında, yalnız mısın?
Keçiler.
Ateş elli derecede yürümek zorunda kaldım ve bana keçiler mi diyorsun? Kimlesin yalnız?
Kızım, e böyle oturup durursan ancak akşam varırsın merkeze. Hadi bakalım biraz tempo, tempo, tempo. Akşama yemeğe evde ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.